Merhaba arkadaşlar. Şimdi atık ambalajlardan size çanta yapımını göstereceğim. Ee, kolay gibi görünse de biraz zor ama zevklidir. Bunun için gerekli malzemelerimiz ölçülere uygun atık ambalaj. Bunun ölçüsü kaç olmalı? Eni beş, boyu on bir boyutunda olmalı. Şimdi bunu keserek başlıyoruz. Ben Nescafe ambalajını kullandım. Bunu yapmak daha kolay. Hem ölçüsü küçük hem de yapımı kolay. Şimdi bunu kestikten sonra içini tabii ki temizliyoruz. Temizledikten sonra ölçümüz kaymaması adına ben şu şekilde bir yöntem izledim. Burayı sınır alarak ölçüyü düzgün olsun diye kestim. Aynı zamanda şurayı da sınır aldım. Bunu da kesiyorum. Şimdi içeriden kestiğimiz yer düzgün olduğundan dolayı buraya ölçü alıyoruz kendimize. beş santim enden ölçüyoruz. Sonrasında bu beş santimi düzgün bir doğru üzerinde kesiyoruz. Akabinde boyu olan on bir santimi de işaretleyip kesiyoruz. Elde ettiğimiz ölçüler bunlar. Şimdi bunların katlamasını göstereceğim size. Katlaması da kolay, zor değil. İlk önce ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonrasında ikiye katladığımız parçaları karşılıklı tekrar ortaya katlıyoruz. Sıfıra sıfır ölçü yapmıyoruz. Çok az bir boşluk bırakalım katlarken ki katladığımız zaman üst üstüne binmesin parçalar. Aynı şekilde bu karşıdan da katlıyoruz. Katladıklarımızı içeriye topluyoruz. Topladıktan sonra ben bu yönü kullanmak istiyorum. Çünkü Nescafe'nin yazıların üzerine gelmesini istiyorum. Tekrar ortaya katlıyoruz. Ve sonrasında yine içeri katlıyoruz. Az önce de belirttiğim gibi sıfıra sıfır değil, çok az boşluk bırakarak katlıyoruz.
Şimdi aynısından bir adet daha yapacağım ki birleştirmeyi göstereyim. Yine aynı şekilde ortaya katlıyoruz. Karşılıklı tekrar katlıyoruz. Ortada toplayıp tekrar katlıyoruz. Yani sırf katlamayla geçiyor aslında ama zevkli. Sıkıcı bir iş değil. Bence aynı zamanda stresi de attırıyor. Kafanızı boşaltmasını, boşaltmayı sağlıyor. Zihninizden kötü düşünceler uzaklaşıyor. Şimdi bu iki tane parçayı gördüğünüz üzere birbirine birleştirmemiz gerekiyor. Başlangıç olarak bu alanın kapalı kalabilmesi için bunu bir diğerinin içerisinden, yani şu tam orta yerlerden iç içine geçirmemiz gerekiyor. Geçirdik. İlk aşamamız oluşmuş oldu. Ben yine bir adet daha katlayayım. Temel olarak diğerlerini de göstermiş olayım. Tekrar katlıyorum. Aslında üçüncü parçadan sonra asıl olan temelimiz ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bu kapalı olan kısım başta kalacak ve biz buradan devam ediyoruz. Tekrardan bu iki kanadı diğer ikisinin arasından, yani şu tam orta boşluklardan geçirmemiz gerekiyor. Şuradan geçiriyoruz. İlkinde takıldığından dolayı biraz zor olabiliyor. Bu şekilde oluşmuş oluyor. Ve daha sonrasında birleştirerek istediğiniz ölçülerde ya da boyutta uzatabiliyorsunuz. Çünkü bunu daha sonrasında katlayıp birbirine uzun bir çanta haline getireceğiz.